Hasan koydu ya. Hasan ne Sadrettin? Ben çocuğumun adını Yağmur koyacaktım.
Lan Yağmur diye çocuk adı mı olur? Saçmalama.
Allah Allah.
Çocuk dedesinin adını aldı işte. Ne?
Of. Ya Sadrettin bari göbek adı Hasan olsun ya. Bak Yağmur Hasan. Ne güzel işte.
Yavrum Songül'üm. Bak yağmurdu, topraktı bizi bozar. Ne olur. Babam Hasan koydu adını, bitti gitti.
Ya ben kendi doğurduğum çocuğa kendi ismini koyamıyorum. Ben nerede yaşıyorum? Nasıl bir hayat yaşıyorum ya? Annem. Annem. Oy. Oy güzel çocuğum.
Songül.
Dur, dur yavaş annem. Oy.
Songül'üm. Hayatım. Bak şimdi bundan sonra bir de kız yaparız. Onun adını Ecem Su mu koyacaksın? Nisan Yağmur mu koyacaksın? Canın ne istiyorsa koyarsın, tamam mı? Ama şimdi ne olur uzatma. Ha? Oğlum benim. Hasan'ım yakışıklı oğlum benim ya.
Ya Sadrettin.
Songül lütfen.